Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası'nın oyuncularından güzel görüntüler geldi. Gelir gelmez ise sizlere aktarıyorum. Biliyorum ki Kalp Yarası'nı çok seviyorsunuz arkadaşlar ve izliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmazsınız. Evet arkadaşlar, güzel görüntüler geldi Ayşe ve Ferit çiftinden. Aşk dolu güzel görüntüler. Şu an kamera arkası güzel fotonu izliyorsunuz arkadaşlar. Evet, güzel çiftinden güzel görüntüler geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de Ayşe ve Ferit çiftini beğeniyorsanız aşağıdaki yorumlarda öz fikirlerinizi yazabilirsiniz. Mutlaka okuyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bölümde neler görmek istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Şimdilik size bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Dizi Haberleri.